Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu videomuzda Türkmenistan uçuşlarını inceleyeceğiz. Türkiye'den ya da dünyanın herhangi bir ülkesinden, herhangi bir şehrinden Türkmenistan'a, Aşkabat'a uçuşlar açıldı mı? Uçuşlar ne durumda? Hava yolları ne durumda? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzu Eylül ayında gerçekleştirmiştik ve e, birçok soru geldi. Ekim ayında ben video çekmedim çünkü değişiklik yoktu. Şimdi gelen sorulardan dolayı bu Kasım ayına da girdik. Kasım'ın bugün beşi, beş Kasım bugün arkadaşlar. Ee, yeni bir gelişme var mı? Bunu inceleyelim istedim. Bildiğim kadarıyla yok. Araştırdığım kadarıyla yok. Tekrar bakalım. İlk önce Türk Hava Yolları'na giriyoruz. Aşkabat diye bakalım. Tarih seçelim şöyle bir aralığı seçelim öylesine. Var mı yok mu bakmak açısından Türk Hava Yolları'nın sitesine girdik, resmi web sitesine. Türk Hava Yolları Aşkabat'a bilet satıyor. Eylül ayında da böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama ülkelerin seyahat kuralları sayfasının üzerinden ulaşabilirsiniz demiş. Yani aslında onlar da sadece bileti satıyorlar. Bakalım Türkmenistan'ın Türkmenistan'ın bilgisi var mı? Yok, bulamadık böyle haritada. Haritayı büyütüp bakayım. Bakalım çıkacak mı? Türkmenistan ne tarafta? Nereye gitti haritamız? Türkmenistan ne diyor? Türkmenistan renk bile koymamış haritada. Griye koymuş. Türkmenistan yok diyor. Yani giriş çıkış kuralı da yok. Kapalı demek istiyor herhalde. Maalesef Türkmenistan kapalı olarak belirtmiş Türk Hava Yolları. Bilet satıyor ama bileti alırsanız açığa alınıyor, iptal ediliyor ya da paranız geri veriliyor. Ya da tarih ilk uçak ne zaman olursa diye erteliyorlar büyük ihtimalle. Şöyle görüyorsunuz harita üzerinden ülkelerin giriş çıkış kurallarına baktım. Mesela İran'a ne, ne diyor İran için? Test yaptırarak seyahat edebilirsiniz. Negatif test sonucuyla. Mesela Tacikistan'a ne demiş? Test yaptırarak seyahat. Kazakistan için de aynısı. Karantina gerekli olabilir vesaire bilgiler var. İşte Azerbaycan için aynı şekilde. Ermenistan'a Ermenistan'a yok herhalde. Irak'a var. Gürcistan'a yok. Suriye'ye kısıtlama var demiş. Orada bile bilgi var. Afganistan'a kısıtlama var demiş ama Türkmenistan resmen haritadan silinmiş arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda durum bu şekilde. Türkmenistan Hava Yolları'na gireceğiz arkadaşlar. Şunu kapatalım Türk Hava Yolları'nı. Türkmenistan Hava Yolları'nın Rusya sayfasına bakacağız. Moskova'dan Aşkabat'a beş Kasım bugün olduğu için değiştirelim. yirmi beş Kasım diyelim. Bakalım ne diyor? Maalesef bulunamadı. Uçuş yok. Moskova'dan yok. Rusya'dan yok. Türkmenistan Hava Yolları'nın Türkmenistan sayfasına gireceğiz.
Şöyle Rusça dili seçelim. Evet. Bakalım nereden, nereden? İstanbul'dan. Zaten İstanbul seçeneği kalkmış. Bakalım. Hayır, yok. Türkmenistan Hava Yolları'nın resmi web sitesi Türkmenistan Airlines T M adresinden yurt dışı uçuş gözükmüyor arkadaşlar. Sadece Türkmenistan içinde Türkmenistan'ın şehirlerinden şehirlerine, mesela Türkmenabat'a, Aşkabat Türkmenabat'a bakalım ne diyor? Gösterecek mi? Gösteriyor arkadaşlar. Bilet satılıyor. Demek ki web sitesi de çalışıyor. Çalışmıyor diye bir durum da yok. Türkmenistan Hava Yolları da çalışıyor ama sadece kendi ülkeniz içinde, Türkmenistan'ın hava sınırları içinde, Türkmenistan'ın ülkesi içinde çalışıyor arkadaşlar. Maalesef bilet yok, uçuş yok, herhangi bir değişiklik yok. Haberlere bakalım. Haber var mı resmi sitede? Yok. Yeni bir haber de eklememişler. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Türkmenistan Hava Yolları'nın otuz yılı olmuş. Türkmenistan'ın da herhalde kutlaması gerçekleşmiş, böyle bir kutlama. Haber portalı var. Türkmen Portal web sitesi. Buranın turizm sayfasından son bilgileri araştıralım, inceleyelim arkadaşlar. Türk Hava Yolları bir kurtarma operasyonu, özel uçuş gerçekleştirecekmiş. Türkmenbaşı şehrinden İstanbul'a arkadaşlar. Bu uçuş öğrenciler vesaire için Atavatan Türkmenistan'dan e, taşıyacakmış yedi Kasım tarihinde, iki gün sonra arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz herhalde konsolosluğunuza, büyükelçiliğinize ya da oradaki havalimanından bilgi alabilirsiniz. Telegram kanalında Türkmenistan'ın e, Rusya Büyükelçiliği bildirmiş. Bir önceki diyor yirmi yedi Ekim'deymiş arkadaşlar. iki bin yirmiden bu zamana Türkiye ile uçuşlar durdurulduğuna dair bilgi var. otuz Ekim, yani bir hafta önceki haber. İstanbul'dan Türkmenabat'a e, Türkmenistan vatandaşları dönüş yapabilmiş, uçuş ayarlanabilmiş arkadaşlar. Kurtarma, özel uçuş, Büyükelçiliğin düzenlediği bir şey. Eğer sizler de zor durumdaysanız unutmayın, bir önceki videomuzda da söylemiştik. E, Türkmenistan'ın Türkiye'deki İstanbul'da, Ankara'da olan konsolosluklarına, büyükelçiliklerine ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Eğer böyle bir uçuş gerçekleşiyorsa evinize dönebilirsiniz. Bunun için özel biletler satılıyor. Bunu da büyükelçiliğiniz bilir. Ya da Türkiye'deki Türkmenistan Hava Yolları'nın Telefonlarına ulaşın. Oradan anlaşabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın ofislerine telefonla ya da ofislerine gidip ulaşabilirsiniz. Bu özel uçuşlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Ama benim tahminimce en iyi yol bu şekilde gitmek isteyenler için Büyükelçilik. Ankara'da, İstanbul'daki Türkmenistan Büyükelçiliği. Zor durumda olduğunuzu biliyorum. Bu nedenle bu videoyu gerçekleştiriyorum. Fazla da uzatıp sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten zor durumdasınız. Ben son gelişmeleri beş Kasım iki bin yirmi bir bugün Cuma günü bildirmek istedim. Kasım ayındaki durum budur. Maalesef değişiklik yok. Ben Aralık'ta da olacağını düşünmüyorum. Tahminim bu yönde. Herhalde iki bin yirmi ikiye kal-, kaldı bu iş. iki bin yirmi ikide açılması dileğini sizlere için istiyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah size yardım etsin. Arkadaşlar durum bu şekilde. Dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa, yorumlarınız olursa lütfen yazmayı eksik etmeyin. Yorumlarınıza değer veriyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Herkese buradan selam söylüyorum. Sizlerden de selam bekliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Henüz takipçi değilseniz de kanalı takip edin. Türkmenistan'la ilgili bir sürü videomuz var. Müzik videolarından, e, gezi videolarına, fiyatlardan, market fiyatlarından uçuş bilgilerine kadar birçok video var. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın.